Selamun aleyküm arkadaşlar. Felaket yoruldum. Hava çok sıcak. Hırka giydim ama yandım ya. Hırka giymemin nedeni arkadaşlar, buraya hep dere olduğu için. Aleykümselam. Ha, burası hep dere olduğu için esinti var. Ha, böyle ceyran beliyen beliyen vuruyor. Bu yüzden mecburen bunu da güneşe doğru koyduk kamera. Bakma da bakamıyorum oraya. Demek istedim. Rüzgar ceyran bizi yemesine mecburen hırka giydim. Belimi üşütmeyeyim. Dün daha burada hep pat patlan belimi üşütmüşüm. Şimdi bugün gene geldik kümese. Tavukları saldık dışarıya. Şama grubumuz var dışarıda. Bayağı da ilgi var arkadaşlar. Allah razı olsun. Yumurta isteyen var, civciv isteyen var. Civcivlerimiz kalmıyor zaten. Pıtır pıtır gidiyor. Şimdi bu kapıları güzel bir dırmıkla sıyıralım dedik. Dırmığı aldık, evden geldik. Güneşten ne başlayasımız var, ne iş yapasımız var ama yapacak bir şey yok. Yapacağız. Bir önceki attığım videoda da ikiz büyük tavukların videosunda ufak bir ses sıkıntısı olmuş. Hallettim onu. Yükledim. Kusura da bakmayın. Onda bir aksilik oldu. Şimdi bugünkü video daha güzel olacak inşallah. Hava güzel. Bizim keyfimiz azıcık bir şey yerinde. İnşallah siz de iyisiniz. Diyerekten Yeniay Zoo'nun yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Başlayalım. Ya bugün yaktı bizi güneş ya. Şimdi bayağı bir şeyler ettik. Boş durmadık yine. Abileri biçtik arkadaşlar. Abiler hep çöp, çakak, ne kadar pislik varsa gittik avruya ateş yaptık. Ha, orada ateş yanıyor. Şamolar. Yumurtalarından şu anda siparişteyiz. Siparişe çalışıyoruz. Şimdi buraya bir parke taşı bulamadım. O tohumu aldım. Bugün tarlaya güzelce dırmıkla sıyırıp oraya bir ot tohumunu ekeleyeceğiz. Bundan sonra inşallah orası yeşerecek. Ondan sonra bu yarım kaldıydı. Bilen bilir. Serentü derler bizim burada buna. Azıcık bir şey benzetmeye çalıştım. Ha, bu tarafı kaldı. Buraya kapatıp üstüne çinko koyacağım. Ondan sonra tamam olacak. Abile bir serentiye benzer bir şey. O kapısındaki kovayı alacağım. Oralara bir iki tane mısır astık mı o altına doğru. Of. Gelme keyfimize. Buralar hep biçtik. Çok kötü olmuş arkadaşlar. Yine var ya. Ot yemiş yemiş. Yağmur yedikçe o da yukarı gelmiş. Dünya benim demiş, yukarı gelmiş. Ablanın diplerini güzelce açacağız. Bugün gübre de aldım. Acık ablanın dibine gübre atacağım.
Perişan olduk. Şamalar orada. Biz de şimdi bu elmanın dibini güzelce bir temizleyelim. La mahvolduk ya. Yine var ya. Soluk soluğa kaldık, soluk soluğa. Ha bunlar böyle güzel yine sıyırdık. Lan dibini tek tek açıp. Unuttuk ha, onu sıyırmadan yapsaydık keşke. Ulan dibini güzelce bir açalım. Gübre de aldık. Gübresini de atalım da. Ha böyle bunun dibini açtık. Da bu sene erik kurudu ya. Don yedi bunu don. Yeşil gerçi ama daha da bu saatten sonra yaprak açacağını sanmıyorum.
Bak buraya ya. Ortanca çiçek diktiydik yine mahvetmiş bir şey. Bir tane daha buraya dikmek lazım. Bura boş kalmış. Ona bir tane daha alıp dikerim. İşte Giresun. Görünüyor mu? Görünüyor. Az önce güneşten yanıydık. Bak şimdi. Cavanadak nasıl yağdı gördün mü? Cavanadak yağdı ha bak. Cavanadak yağdı. Ne diyeceğim bak aha. Lastiğin üstüne belli. Cavanadak yağ yağ. Şimdi cavanadak ıslandım ben. Aynı biz böyle lağım sıçanı gibi bir şey oldum ha şimdi ıslanı yine. İyi yine güzel oldu güzel. Ha bunların üstüne koltuklarımız var bizim zaten. Bilenler bilir. Bunları koyacaktım güzel olsun diye. Hava yağdı. Vazıradak, yayıradak yağdı. Net yok. Şimdi azıcık bir havanın durmasını bekleyelim. Ondan sonra buraya doğru da güzel bir şöyle dırmığıyla bir sıyıralım şuraya doğru. Güzel olsun da yağmuru ya tohumu saçtık mı iyi tutar. Hadi bakalım.
Evet. Biraz parke taşı bulduk. Bulduklarımızı da bu şekilde değerlendirdik. Burada da var. Yine bu ağaca da yaptık. Şuna da yaptık. Buna da yaptık. Yerleri de güzelce tırmıkladık. Şimdi tohumumuz var. O tohumunu güzelce serpeceğiz. Serptikten sonra da artık Bismillah deyip bakacağız. Bugün hiç tavuklara bakamadık. Bu videoda böyle bahçe düzenlemesi tarzında olsun. Biz yine brahmaları, şamoları, fizanları gezdirdik bugün ama yine de onlar da içeride dursun çünkü ses oluyor. Kartal, atmaca, kuş saldırısında duymam. Duymam diye de çok da fazla dışarıda tutasım yok şu şekilde. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şahane oldu, mükemmel oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım ileride yanıma misafir geldiğinde burada gölgede, çimende otururuz, çay içeriz. Daha güzel videolar çıkartırız. Çimene doğru civciv salarız. Daha güzel içerikler üretiriz. Parke taşı ihtiyacımız yine var. Çalışma ihtiyacımız yine var. Buradaki tuğlaların dışına küçük küçük, aleykümselam, taşlardan koyacağız. Ya güzel planlarımız var. Buradaki şömine, barbekü, yani oturma yerimizi yapacağız. Daha çok işimiz var ya. Çok videomuz var ama yaz geldiği için, işimiz de olduğu için ne yazık ki sürekli video çekip atamıyoruz. Burada oturup keyif yaptığım yer. <laughs> Gölgede biraz dinleniyorum çünkü çok yoruldum. Dün biraz belimi ağrıtmışım demiştim zaten. Bayağı bir kötüyüm. Belim çok ağrıyor şu anda. Gayet güzel oldu. Şimdi ot tohumunu serpelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi belim çok ağrıyor. Belim çok ağrıdığı için de oturuyorum, kusura bakmayın. Oturarak bir kapanış videosu yapayım dedim. Çünkü gerçekten belim artık felaket ağrımaya başladı. Rüzgar da başladı. Gördünüz, güneş açtı. Cavanadak gene yağdı. Sizin peşinize gene yağdı. Ben bordür taşı, parke taşı aramaya gittiğimde gene yağdı. Şimdi gene güneş açtı. Bir güneş bir yağmur, bir güneş bir yağmur. Adamın beli de ağrıyor, kardeşim eli kolu da ağrıyor. Yorulduk ama güzel oldu. Değdi. Değdi. Çimlendikten sonra daha da parke taşı koyamayız diye parke taşı buldum geldim. Güzel de oldu. Şimdi bu tarafa doğru kaldı. O tarafa doğru da biraz tarla yapacağız. Biber dikeceğiz. Yani biraz tarla gibi bir şeyler yapacağız. Bir de orada kümes çalışmamız olduğu için. Çimini şimdiden yapmak istemedim. Çünkü yarın bir gün hep ziyan olacak. Ama güzel oldu. Güzel bir video oldu. Hem yağmurlu, güneşli, bol işli, bol güneşli. Güzel bir video oldu. Tavuklara hiç bakamadım bugün. Gerçi videoda gösteremedim ama tavuklar hep salık arkada. Yarım saat birini, yarım saat birini gezdirdim arkadaşlar. Güzel bir gündü, güzel bir videoydu. Teşekkür ederiz. Videoları çok sık atamıyorum işten dolayı. İşe gidiyorum, dükkanı açıyorum. Civcivler, gruplar da çıktı. Bir günde bir civciv grup videosu çekelim size. Bundan sonraki videomuzda olsun. Sözünü vermiş olalım bu şekilde. Güzel oldu. İzlediyseniz, beğendiyseniz, buraya kadar gelen olduysa çok teşekkür ederim. Görmek istediğiniz, izlemek istediğiniz bir içerik olursa da yorumlara yazabilirseniz elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Bundan sonraki önceliğimiz burayı tamamlamak olacak inşallah. Biraz maddi sıkıntılarımız var. Onları hallettikten sonra Burayı yapacağız. En azından buraya geldiğimizde otururuz, çay içeriz, yemek yeriz. Misafirimiz geldiğinde ağırlarız. Buralarda böyle güzel bir çimen olduğu zaman bizim için daha güzel olacaktır. Çünkü artık yaz geldi. Ben her gün buraya gelirim. Hem kafa dağıtmaya hem de civcivlerle, tavuklarla vakit geçirmeye. Şimdi evin balkonunu da yapacağız. Evin balkonunu yaptıktan sonra içini de düzenledikten sonra biraz daha düzenledim. Biraz daha düzenleyeceğim. Halısını falan getireceğim. Onları da koyduktan sonra daha güzel olacak inşallah. Diyelim. Bugünkü Yeniay Zoo YouTube kanalımızın şöyle hadi arkadaş bu lütfen Allah sen de işine bak. Ben de yorgunum, sen de yorgunsun. Bugünkü videomuzun bu şekilde sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yapanlar için, yapmayanlar için, abone olanlar için, olmayanlar için hiç fark etmiyor. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Acık ama kıvrak olun yani. Acık ağırlara bir basın. Acık dokunun ağırlarda ücretsiz. Tamamıyla ücretsiz abone olmak arkadaşlar. Bize faydası olur. Hepimize faydası olur. 1000 aboneye doğru yaklaşıyoruz. 1000 abonede güzel şeyler olacak inşallah. 1000, 2000, 3000, 5000, 20.000, 200.000 ilerleriz. İyi günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok mühkem bakın. Hele sağa sola bulaşmayın. Çufluktan atlamayın. Fıraklıya takılmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.